Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimizi tanıtan bir video çekeceğiz. İlk Yunus anlatsın.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Yunus Emre. Yunus Emre Ulug.
Ekmek deniyor, kahvaltıda yiyor.
Hı?
Her şeyin çorbasını yapıyor.
Abla sil.
Tuzlu yoğurdu adam biliyor. Ama bunu bir kişi göstererek ki tadına baksın.
Dördüncü sınıfa geçtim. Yüzmeyi çok severim. Bisiklet sürerim.
Ondan sonra o adam onu alsın. E şimdi göstermeden nasıl yiyebilir sen?
Fobi olarak Fobi olarak
Yiyorlar yani şimdi tuzlu.
bazı işleri yaparım.
Nereden gördüler? Dur. Nereden gördü onlar?
Şimdi Rümeysa kendini anlatsın.
İşte burada yaşadıkları için
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Rümeysa Kılıç. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Dördüncü sınıfa gideceğim. Türkiye Olar ve Bursa Birliği İlkokulu'nda okuyorum.
Yoğurt çorbaları şey.
Bisiklet sürmeyi, yüzmeyi, spor yapmayı, oyun oynamayı, kitap okumayı, ders çalışmayı çok severim. Hatice bak. Hadi bakalım. Şimdi sırada Hatice anlatacak. Ben anlatayım.
Benim
Bayramdan sonra gelecek adam var.
Hatice
C. Kılıç.
Yok.
Kaç yaşındasın?
Meyve, neyse de
7.
Kaçıncı sınıfa geçtin?
Hangi okula gidiyorsun?
İçine varana kadar.
Birinci
Elma, erik,
Şu an hangi okulda okuyorsun?
Şu an
Peki Hatice, hobi olarak neyi seviyorsun?
Yani yüzmeyi, bisiklet sürmeyi falan seviyor musun?
Yüzmeyi seviyorum.
Başka?
Başka?
Yapboz yapmayı seviyorum.
Başka?
Başka?
Biber kurutma.
Seviyorum. Bu kadar.
Biber
Çekirdeğini nasıl yapıyor peki onun?
Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay arkadaşlar.